Başka bir meselemiz yok. Şimdi bazısı karşıdan bakıyor. Diyelim ki karşıda komşu. Yahu diyor bir sürü insanlar diyor girip çıkıyor, girip çıkıyor, girip çıkıyor. Gittin mi? Yok ya gider miyim? <laughs> Okudun mu? Okur muyum ya? Dinledin mi? Dinler miyim? E ama girip çıkıyor, girip çıkıyor diye bak şey yapıyor yani. E bir de sen gir çık. <laughs> E bir gir çık kardeşim ya. Bir gir çık. Gir bakalım çıkabilecek misin? Çıkamazsın. Biz girdik 40 senede çıkamıyoruz. Hem nerelerden geldik girdik, ne sakatlıklardan. Ya giren çıkamaz. Bazıları da çıkamayacağım diye gelmiyor. Ama biz şimdi güzel burası, ben niye başka yere gideyim ya? Niye başka yere? Benim boynuma sarılıyorlar. Hoş geldin abicim, amcacım, kardeşim. Bak ne kadar güzel bir şey. İnsan boynuna sarılanı mı şey, kaktıranı mı şey yapar? Öbür tarafta adam seni kaktırıyor, iktiriyor, yumrukluyor. Yuh diyor Galatasaraylılara, yuh Fenerlilere. Niye ben gideyim yuhlanayım ya? Yuhlanacağıma gelirim burada dua eden kardeşlerimin arasında bulunurum. Allah herkes karını zararını biliyor. Niye ben zarara koşayım? Hem sonra buraya gelen gülerek geliyor, gülerek gidiyor. <laughs> Fenerbahçeli maça gidiyor gülerek, 5 tane yiyor, ağlayarak çıkıyor. Ya! Ulan diyor sattılar bizi alçaklar, şudur budur. Kendi futbolcusunu taşlıyor. <laughs> Hiç imamı döven cemaat var mı? <laughs> Ya? Ya? Niye ben gideyim orada <laughs> taşlanayım taşlayayım? Gelirim buraya dua alırım. Ya kardeşler böyle. Tabii niye bunları anlatıyorsun? Biz bunları zaten biliyoruz diyebilirsiniz. Ha belki yeni gelen kardeşlerimiz de olmuştur. Çünkü biz öyle bir cemaatiz ki her gece yeni kardeşlerimiz geliyor bizim cemaatimize. Öyle bizim üniversite böyle. Yatay geniş, dikey geniş, her çeşit geliş var. Sürünerek de gelir adam. Geçenlerde bir sarhoş gelmiş. Dedik biz meyhaneye gitmeyiz ama sarhoşlara kapımız açık. Gelip kafayı burada bulur gider. Adam da sarhoşmuş gelmiş. İstanbul'da oldu, Ali Beyköy'de. Adam dersten sonra yanaştı. Hocam dedi, <laughs> affedersin, ustura gibi herif. <laughs> Affedersin dedi, bir maruzatım var. Buyur dedim. Ben dedi, buraya dedi, ne yalan söyleyeyim, alkollü geldim dedi. Olabilir kardeşim dedim.